Little Boy, 1945 yılında Manhattan Projesi kapsamında geliştirilen ve tarihin ilk atom bombalarından biri olarak kullanılan bir nükleer silahtı. Uranyum-235 kullanılarak zincirleme bir nükleer reaksiyon oluşturmak için tasarlanmıştı. 3 metre uzunluğunda, 71 santimetre genişliğinde ve 4,5 ton ağırlığındaki bu bomba, kritik 6 uranyum parçalarını birleştirerek devasa bir enerji patlamasına neden oldu. Bombanın içinde çelikten yapılmış bir top ve mermi ile hedef adı verilen iki uranyum parçası bulunuyordu. Mermi, kordit barutuyla fırlatılarak yaklaşık 300 metre bölü saniye hızla hedefe ulaşıyor. Bu birleşimle zincirleme bir reaksiyon başlıyordu. Tüm süreç yalnızca bir mikrosaniyeden kısa sürede tamamlanıyordu. 64 kilogram uranyum taşıyan bombanın yalnızca 600 gramı reaksiyona katıldı, kalan kısım ise atmosfere yayıldı. Güçlü ama verimsiz bir tasarıma sahip olan Little Boy, tarihte kullanılan ilk atom bombası olarak insanlığın kaderini değiştirdi. Küçük Çocuk Bombası hakkında daha detaylı bilgi edinmek istiyorsanız, kanalımızdaki uzun videomuzu izlemeyi unutmayın. Videonun linkini aşağıda bulabilirsiniz.